Peki hocam e, şunu sorayım bitirmeden önce, bitirmeye doğru. Nerede bu adamlar? Yani A, Sümerler nerede? Asurlular nerede?
Evet.
Babililer nerede? Hititler nerede? Biz sanki burada yaşayanlar toparlandı, bir yere gitti ve yerine birileri geldi diye e, düşünüyoruz. Nerede bu adamlar?
Bir kısım gelenekler belki hala yaşıyor tabii doğal olarak o günlerden kalan. Yani özellikle Kürtlerin arasında falan hala var. Yani Kürtlerden çıkan Yezidilik gibi hareketler veya bazı şeyler, mesela Mandeenlerde falan var.
İzler.
Irak'ta biraz kırk elli bin kadar kaldı. Onlarda da eski Mezopotamya'nın havaları var yani.
Bitmedi, yok olmadı, devam ediyor.
E, ya bence yok olmaz.
Her şey birbirinin içinden çıkıyor, her şey birbirini üretiyor.
Kesinlikle. Yani hala mesela ben hatta onları, bende var onlar. T şey ne derler, kasete bile alınmış o ellili altmışlı yıllarda. Mesela bugün Irak'ta falan Kürtlerin arasında hala Gılgamış Destanı başka isimlerle.